Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere koronavirüs hastalığından bahsetmek istiyorum. Sağlık Bakanlığı'nın bugün açıklamış olduğu tablolara baktığımızda koronavirüs ülkemizde hızla sürekli rakamlar artmakta, ölüm rakamları artmakta, vaka sayısı artmakta, ağır vaka sayısı artmakta, yoğun bakımlarda yatan hasta sayısı artmakta. Buna bağlı olarak acaba nerede hata yapıyoruz? Biz toplumda her birimiz birey olarak sorumluluklarımız var. Bu sorumluluklarımızı yerine getirirken nerede dikkat etmiyoruz? Buna, bu noktada vurgu yapmak istiyorum. Şimdi öncelikle koronavirüs nedir? Koronavirüsün belirtileri nelerdir? Ee, neden eldiven takmamamız gerekiyor? Ee, maske takarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? En önemli noktaların başında yer alıyor. Ve koronavirüs nasıl bulaşıyor? Bu süreçlerden sizlere bahsetmek istiyorum. Koronavirüs nedir? Koronavirüs Aralık iki bin on dokuz tarihinde Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan öksürük, yüksek ateş, solunum sıkıntısıyla beliren bir virüstür. Bu virüs on üç Ocak iki bin yirmi tarihinde tanı konmasıyla birlikte artık tanımlanmış bir koronavirüs adını almıştır. Koronavirüs adı ise korona taç anlamındadır. Bu virüsün yaprakları üzerindeki çıkıntıları taç şeklinde olduğu için korona da taç anlamına geldiği için koronavirüs adını almakta. Şimdi koronavirüsün belirtileri nelerdir? Genelde yüksek ateş, solunum sıkıntısı, ishal, tat alamama, koku alamama, halsizlik, vücutta çok ciddi bir kırgınlık, ağır solunum yetmezliği, solunum sıkıntısı, ilerleyen vakalarda da ciddi böbrek yetmezliği gibi belirtilerden kendini göstermekte. Ee, peki en önemli nokta aslında koronavirüsün nasıl bulaşacağını. Belki de toplum olarak en önemli eksik yanımız bu olsa gerek. E, çünkü topluma baktığımızda herkes böyle maske yanında ama çok kurallara uygun değil. Baktığınızda insanlar böyle ellerini cebine atıp hemen şöyle size göstereyim. Şöyle bir maske çıkıyor cepten ve bu maskeyi düzeltiyor. Bu şekilde bu maskeyi takıyor, bakıyorsunuz. Çarşıda, pazarda, metroda, izbanda, otobüste siz de rahatlıkla bu durumu görüyorsunuz. Maskeler böyle buruş buruş çöp şeklinde cepten çıkıyor ve kaç gün nasıl kullanıldığı, imkanları ve şartları nasıl olduğu orası tartışılır. O ellerle nerelere dokundu geldi o maskeyi çıkardı cepten. Kaç gündür o maske cepte, orası tartışılır bir konu. Paranın yanında aynı zamanda belki de cepte. Bunların hepsi koronavirüsü bulaşmasında e, önemli rol, rol alıyor. Biz toplum olarak da görevlerimizi yerine getirirken ya da koronavirüsten korunduğumuzu zannederken dikkat etmeden, farkına varmadan, bilerek veya bilmeyerek, ki nitekim bilmeyerek bu tarz virüsün bulaşmasına neden olabiliyoruz.
Hasta kişinin özellikle burun akıntısı vücut sıvılarıyla bulaşıyor. E, bu damlacıkların ortalığa bulaşmasından sonra kişi bizlere de bu koronavirüs bulaşmış olabiliyor. Bu koronavirüsün ağız, burun ve göz noktalarına e, hijyenik olmayan ellerinizle dokunmadığınız sürece, sosyal mesafenizi koruduğunuz sürece aslında çok basit korunma yöntemleri ve maskenizi taktığınız sürece de maskeleri tabii ki doğru tak takmak, el hijyeni sağlamak önemli bir nokta, el hijyeni doğru sağlamak, mesafe korumak oldukça önemli bir nokta. Bunların hepsini aynı anda dikkat ettiğinizde koronavirüs size gerçek anlamda bulaşmamış olur. Sizlere yalancı güven sağlamamış olur. Peki ne yapalım? Yani nasıl korunalım bu koronavirüsten? Ne gibi önlemler alalım? El hijyeni dedik, oldukça önemli bir nokta. El hijyeninde nasıl bakıyorsunuz, insanlar hemen çeşmeyi açıyor, bu eliyle çeşmeye dokunuyor. Çeşmeyi açıyor, hızlı hızlı bir şöyle ellerini yapıyor ya da sabunla yarım yamalak yapıp çeşmeyi ellerini kurutup çeşmeye dokunuyor. Siz bu elinizden çeşmeye dokunduğunuzda bakteri aldınız, elinizi yıkadınız, tekrar çeşmeye dokunduğunuzda bakterileri aldınız demek. El hijyenine dikkatli e, dikkat etmek gerekiyor. En az yirmi saniye akan su ve sabunun altında e, sabunla birlikte ellerinizi e, dikkatli bir şekilde yıkamanız gerekiyor. Parmak araları, tırnak aralarına dikkat etmeniz gerekiyor ve daha sonra hiç dokunulmamış hijyenik bir peçeteyle elinizi kurulayıp o peçeteyle çeşmeyi kapatmanız önemli. Mutlaka maske takılmalı. Maskeler kolda değil, çenenin altında değil, kafanın tepesinde değil, burunu ve çeneyi içine alacak şekilde tamamen e, düz, düzgün bir şekilde yine kirli elinizle maskeye dokunmadan e, maskeyi takmış olmanız önemli. Sosyal mesafeyi korumanız gerekiyor. Yanınızdaki insanlarla aranızda en az bir buçuk metre mesafe bırakmanız lazım. Ya da şöyle üç dört adım olarak da hesaplayabilirsiniz bunu. Ellerinizi yıkamadan kesinlikle göz, burun ve ağız çevresine dokunmamak, gıda maddelerine dokunmamak, işte çatal, kaşık, bardak, havlu gibi kişisel eşyaların mutlaka kişisel kullanılması, ortak havluların kullanılmaması ve çatal bardakların kullanılmaması önemli noktaların başında yer almakta. Kesinlikle avuçlara ya da ortalığa hapşurmadan, öksürmeden, tek kullanımlık mendil ya da dirseğin içerisine hapşurup öksürerek, elimize hapşurduğumuzda ne oluyor? Elimize bulaşan bakterilerle kapının kolunu, klavye, mouse ya da herhangi bir yere dokunuyorsunuz. Sizdeki virüs oraya bulaşmış oluyor. Oradan da diğer insanlar virüs kapmış olabiliyor. E, tokalaşma, öpüşme, görüşmeleri tamamen ortadan kalktı. Genelde şu an baktığımız en önemli sorunların başında aslında arkadaş aralarında ya da akraba çerçevesinde bulaş oranı çok yüksek. Herkes hani benim kuzenim, benim amcam, benim dayım, benim abim, benim kardeşim, bizde bir şey olmaz. Hani onda da bir şey yoktur, bende de bir şey yoktur. Halbuki işte hepimiz bir şekilde sosyal yaşamın içindeyiz. Dikkat dağınıklığıyla herhangi bir yerden bir virüsü almış olabiliriz. Aile içi, akraba içi, yakın ya da uzak fark etmiyor. Herkesten aynı kişisel mesafeyi korumak bizim için önemli. İşte gıda maddeleri komşulara ikram etmemek ya da komşulardan gelen gıda maddelerini kabul etmemek yine önemli bir nokta.
E, kalabalık ortamlardan uzak durmak önemli noktalardan bir tanesi. E, işte çarşı gibi, pazar gibi, market gibi çok kalabalık ortamlarda zorunlu olmadıkça kalabalık saatlerde girmemek, işte ihtiyaçlar varsa da en az sakin saatleri tercih edip o saatlerde temin etmek gerekiyor. Şimdi ellerimizi ne zaman yıkamak gerekiyor? Belki de önemli noktalardan bir tanesi bu. E, koronavirüs süreci bize aslında yeni bir süreç öğretti. Normalde yemek yemeden önce, yemek yedikten sonra ellerimizi yıkardık ama mesela bir tuvalete girmeden önce ellerimizi yıkamazdık. Mukozal yolla bulaşma riski olduğu için bu koronavirüsün, o yüzden tuvalete girmeden önce de mutlaka ellerin yıkanması ve tuvaletten çıktıktan sonra da ellerin yıkanması yine bu süreçte koronavirüsle birlikte el hijyeniyle ilgili öğrendiğimiz önemli noktalardan bir tanesi. İşte mesela burnunuzu temizleyeceksiniz. Elinizde çok belirgin bir kir yoksa burnunuzu temizleyip ondan sonra ellerinizi yıkardınız. Normalde burnunuzu temizlemeden önce, ağız, burun, göz çevresine dokunmadan önce, örneğin akşam geçip lavaboda elinizi yüzünüzü yıkayacaksınız. Elinizi yüzünüzü yıkamadan önce ellerinizi el hijyeni kuralına uygun bir şekilde en az yirmi saniye sıvı sabun ve akan suyun altında uygun şekilde yıkadıktan sonra elinizi yüzünüzü, şey, daha sonra yüzünüzü yıkamanız gerekiyor. Ve yirmi saniye kuralına dikkat etmek gerekiyor. Yine çeşmeye dokunulan çıplak ellerle el hijyeni sağlandıktan sonra çeşmeye dokunmamak önemli. Ee, tek kullanımlık havlularla bu çeşmenin kapatılması önemli bir nokta. Ee, eller nasıl yıkanmalı? Ee, ellerimiz kirli, geldiniz çeşmeye dokundunuz. Sizin elinizdeki bakteriler de çeşmeye bulaştı ya da sizden önce başkaları elini yıkadığında onlar da çeşmeyi zaten kontamine etmiş durumda. Siz çeşmenin yanına geldiğinizde öncelikle suyu açıp ellerinizi ısladıktan sonra elinize yeteri kadar sıvı sabunu aldıktan sonra ellerinizi ovuşturarak, parmak aralarını ovarak, tırnak aralarını ovmak önemli. Bu süreçte hata yaptığımız en önemli nokta e, yüzükler. Herkesin elinde alyanslar var ya da tek taşlar var. İşte birçok insan yüzük kullanıyor e, aksesuar olarak. Yüzüklerin altlarında bakteriler kullanıyor ya da saatler. Saatleri mutlaka çıkarmak, saatlerin etrafında, altında, üstünde kalan bakterilerin mutlaka düzgün bir şekilde yıkanması ve temizlenmesi, arınması gerekiyor. El yıkarken önemli nokta bu. Ve yirmi saniye parmak aralarını ovmak, tırnakların altını fırçalamak ya da ovmak oldukça önemli noktaların başında yer alıyor. Ve kağıt havluyla kurulayıp, kuruladığınız kağıt havluyla musluğu kapattıktan sonra kağıt havlunuzu atmak önemli. Doğru yöntemle el yıkamak neden önemli? Eller doğru yöntemlerle yıkanmadığında yapılan bilimsel çalışmalar şunu gösteriyor. Ee, özellikle parmak aralarında ve tırnak altlarında, yüzük altlarında, saat altlarında ciddi anlamda bakterilerin kaldığını ve yeteri kadar el, yani el hijyeni yalancı bir güven sağlıyor. El hijyeni sağlanmadığı halde el hijyeni sağlanmış gibi görülüyor.
El antiseptiği modası var şu anda. E, alkollü el dezenfektanları. Bu el dezenfektanları ne zaman kullanılması gerekiyor? Bunda yapılan ciddi bir hata var. Herkes böyle restoranlarda, kafelerde, çantalarında, çantalarında taşıdığı küçücük işte el dezenfektanları, e, kaç tane otobüs değiştirdiği, izban değiştirdiği, metro değiştirdiği tartışılır, nerelere dokunduğu tartışılırken e, bu el antiseptiği hani böyle dört dörtlük mükemmel bir el hijyeni sağlıyormuş gibi sadece el antiseptiğine güvenerek sadece ellerini dezenfekte edebiliyorlar. Bu yine yanlış adımlardan bir tanesi. Özellikle su ve sabunun olmadığı durumlarda el antiseptiğinden yeteri kadar elinize almanız gerekiyor. Şöyle ben göstereyim size. Yeteri miktarda elinize aldıktan sonra bununla ellerinizi tamamen ovmanız gerekiyor. Parmak aralarını ovmanız gerekiyor. Baş parmak arasını ovmanız gerekiyor. El üstünü ovmanız gerekiyor. Parmak araları, tırnak araları ve bunu kesinlikle havlu kağıtla ya da üstünüze üstüne kurulayanları görüyorum bazen. Bu ıslak elleri üstünüze kesinlikle ve kesinlikle kurulamamanız gerekiyor. Ya da buna daha çabuk kurusun diye herhangi bir müdahalede bulunmamanız gerekiyor. Bu şekilde en az yirmi saniye el hijyeni sağladığınız şekilde yine ovuşturmanız ve bu şekilde kurumasını beklemeniz gerekiyor. Bu virüslerin, bakterilerin elinizdeki ölmesi için önemli bir nokta. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Kuruyana kadar da elinize hiçbir yere yine dokunmadan e, hijyenik koşullarda e, e, kurumasını beklemeniz gerekiyor. Ve yirmi saniye kadar olmak önemli. Yine maske takmada yaptığımız hataların, hatalardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bakıyorsunuz maske kutularından maske alırken insanlar eliyle işte el hijyeni sağlamadan dalıyor. İşte maskenin her tarafına dokunabiliyor. E, maske cebinden çıkarıp da takabiliyor. Bu yanlış uygulamalardan bir tanesi. Yine bize virüs bulaştıran, yalancı güven sağlayan, aslında maske taktım, eldiven taktım, korundum gibi zannettiğimiz, aslında korunamadığımız noktalardan bir tanesi. Maske kutusunu aldınız, gerekli el hijyeninizi sağladınız. Ya ellerinizi su ve sabunla en az yirmi saniye el hijyenine uygun bir şekilde yıkadınız ya da el antiseptiği uyguladıktan sonra maske kutunuzu aldınız. Maske kutunuzun içinde en üstteki maskenin sadece bağcığından tutarak sadece bağcığından tutarak başka yerine hiçbir şekilde dokunmadan kutudaki maskeleri sizden sonraki bireyler kullanacaktır. Ya da sizin elinizde virüs vardır, bir şey vardır. Siz o maske kutusundaki diğer maskelere de bulaştırmış olabilirsiniz. Maskemizin sadece iplerinden, bağcıklarından tutuyorum. Tel olan kısmı burnumuzun üzerine denk gelecek şekilde ve şuradaki katları görüyorsunuz. Katlı olan kısmı dış tarafa gelecek şekilde maskemi burnuma şu şekilde takıyorum.
Şöyle maskemi taktıktan sonra maskenin orta kısmına kesinlikle dokunulmaması gerekiyor. Ve şuradaki tel kısmını bastırarak burnumun şeklini almasını bekliyorum. Burnumun şeklini aldıktan sonra bu üst taraflardan da içeriye virüs girmesi engellenmiş oluyor. Yine göz mukozalarından da virüs bulaştığı için gözünüze ya gözlük ya da işte o sanayilerde kaynakçı gözlükleri var. Onlar güzel koruyabiliyor yanları kapalı olduğu için. Ya da siperliklerin kullanılması önemli noktalardan bir tanesi. Maskenin e, ipliklerinden tutmak, bu orta noktasına dokunmamak ve eğer ıslanırsa, nemlenirse de yine iplerinden tutarak çıkarıp kapalı çöp kutularına atmak önemli. Maskeyi kolunuzda, başınızın tepesinde e, ya da işte gözlerinizde, alnınızda, farklı yerlerde taşımamak gerekiyor. Ya da burnu içine almayacak şekilde şöyle takabiliyorlar. İşte aşağı inebiliyor bu maske. Kafanın tepesine çıkmış olabiliyor. E, ve ya da bu maskeleri kolda taşıyabiliyorlar. Şu şekilde yapıp çarşıda, pazarda gördüğünüz ya da yürüyüş alanlarında gördüğünüz herkes maskeyi kolunda taşıyabiliyor. Yine maske ile ilgili diğer bir önemli e, <laughs> noktalardan bir tanesi, şu anda okullarımız açıldı artık. E, çok renkli, e, dil şeklinde, rengarenk, pembeli, kırmızılı böyle çok hoş e, tasarımlarla sahip maskeler var şu anda. Bu maskelerden bahsetmek istiyorum. Bu maskeler de e, oradaki figürün çok ilginç gelmesi, öğrencilerin, çocukların, küçük yaş grupların kendi aralarında maskeleri değiştirmelerine neden oluyor. En önemli nokta ve problemin başında bu yer almakta. E, çocuklar senin masken çok güzelmiş ya, ver senin maskeni ben takayım birkaç saat diyebiliyorlar. Ve bu maske çıkarıldıktan sonra da yine bu orta kısımda bakteriler biriktiği için kesinlikle maskenin orta kısmına dokunulmadan iplerinden tutarak çıkarılıp kapaklı çöp kutularına ya da maske kutularına atılması gerekiyor. Yine diğer maske ile ilgili başka bir noktaya vurgu yapmak istiyorum. Bez maskeler çıktı piyasaya sayısızca. Bez maskelerin kullanımı ile ilgili bir kere güvenilirliği ne kadar, yani filtre oranı ne kadar iyi filtreli bir kumaştan yapıldığı önemli. Çünkü merdiven altı imalatlar ve üretimler de çok fazla. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yine o maskeleri de bez maske kullanıyorsanız da iki üç saatte bir değiştirmeniz gerekiyor. Değişen maskelerin uygun koşullarda yıkanması, kurulanması, ütülenmesi gerekiyor. Ütülendikten sonra tekrar kullanılabilir hale gelmesi. Fakat normal şartlarda bez maskeleri çok önermiyoruz. Mümkün mertebe tek kullanımlık maskeleri kullanmak önemli. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
E, maske kullanırken dikkat etmemiz gerekenlerden bahsettik. Nasıl e, takıp çıkaracağımızdan. E, neden eldiven kullanılmamalı? Bu önemli bir nokta. Şimdi bakıyorum otobüse binenler, spor alanlarında, sahada, parklarda spor yapanların elinde e, ve çarşıda, pazarda gezen herkesin elinde bir eldiven var. Bu eldivenin takması ayrı bir yanlış, çıkarması ayrı bir yanlış. Bu eldiveni takıp her yerde böyle yalancı bir güven sağlayarak ortalıkta her yerde gezmek başlı başına ciddi anlamda virüs bulaştıran çok ciddi ve riskli bir durum. Yani en önemli noktaların başında bu yer alıyor. Şimdi siz e, elinizi iyi bir şekilde yıkayıp ağzınıza, burnunuza, gözünüze değdirmediğiniz sürece bu elinizden e, havada karada uçarak virüsün gelme ihtimali yok maalesef. E, el hijyenine dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında eldiven ulu orta yerde kullanmak yanlış. Fakat mesela markete girdiniz, reyondan meyve seçeceksiniz, sebze seçeceksiniz. O sırada tabii ki elinizden oradaki meyvelere, sebzelere dokunmamanız gerekiyor. E, gerekli el hijyenini sağladıktan sonra ya ellerinizi yıkadıktan sonra ya da el antiseptiğiyle el hijyeni sağladıktan sonra eldiveninizi giyerek sebze seçebilirsiniz. Seçtikten sonra da o eldiveni uygun kurallarda ve uygun koşullarda çıkarabilirsiniz. Ee, şimdi size şunu göstermek istiyorum bir uygulamalı olarak. Ee, eldiven giyerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi ellerimizi tertemiz yıkadık, kuruladık sıvı sabunla yirmi saniye el hijyeni kuralına uygun olarak yıkadık, kuruladıktan sonra e, eldivenimizi giyiyoruz. Herhangi bir iş yapacağımız zaman eldiven giyiyoruz. Çarşıda, pazarda gezmek için, dolmuşun demirlerini tutunmak için kesinlikle eldiven taşı kullanmıyoruz. Bu eldiveni kullandığınızda her yere her yere sürekli virüsler, siz elinizde eldiven var diye elinizi dezenfekte etmeden, dikkat etmeden her yere dokunabiliyorsunuz. Ya da eldivenin üzerinden dezenfektan uygulayanlar var. Yine bunu önermediğimiz bir şey. Ellerin üzerinde dezenfektanın uygulanması etkinliği saptanmamış durumlardan bir tanesi. Gerekli el hijyenini kurallara uygun bir şekilde sağladıktan sonra eldiveninizi giyiyoruz. Zaten hani steril koşulların olmasına gerek olmadığı için temizlik önemli bizim için. Eldivenimizi giydik örneğin. Meyvemi, sebzemi seçtim. Seçtikten sonra bu eldivenle ortalıkta gezmemem gerekiyor. Bu eldiveni çıkarırken siz bu kirli elinizle eğer buradan teninize dokunarak çıkarıyorsanız bu yine hiçbir önemi kalmadı bu eldiveni takmanızın. Dokunmamak gerekiyor. Bir eldivenli elinizden, eldivenle tutarak avucunuzun içinden sıyırarak çıkarmanız gerekiyor ters. Bu eliniz şu anda temiz. Bununla da bu eldivenin kirli yönlerine dokunmadan parmağınızı içten geçirerek, teninizin olduğu kısımdan geçirerek, iç içe geçirerek kapaklı çöp kutularına atmanız gerekiyor. Gerekli el hijyenini bu şekilde, işte eldivenle yaptığınız korumayı bu şekilde sağlamanız gerekiyor.
Eldivenle ilgili ciddi kullanım hataları var. Her yerde rahatlıkla görüyoruz. Markette, pazarda, bütün her yeri akşama kadar eline taktığı o bir tane eldivenle gerçekleştirip ondan sonra da ya da evinde bile gitti, şey filyasyon ekibindeyim. Sahaya, evlere gittiğimizde evlerde bile elinde eldivenle gezen insanlar var. Normal şartlarda Covid pozitif bir hastaya direkt temas etmiyorsanız, etmek zorunda değilseniz, sağlık personeli değilseniz, ağzından burnundan numune almak zorunda değilseniz zaten ki o durumlarda hastaya özgü e, eldivenler kullanıyoruz. E, eldiven takmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Onun dışında da çarşıda, pazarda ya da çok kirli temas, bir şeye temas etmeyecekseniz eğer eldiven kullanmanıza gerek yok. Eldiven kullanım alışkanlığını hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor. Şimdi sosyal mesafe, sizinle insanlar arasındaki mesafenin en az bir buçuk metre olması ya da üç dört adım olacak şekilde planlanmış olması gerekir. gerekir. Şimdi ellerimizden kesinlikle göz, kornea, burun ve ağız kısmına dokunulmaması gerekiyor. E, yapılan eskiden bir bilimsel çalışma vardı. E, sürücülere baktığımızda ya da şoför ya da sürücülere baktığımızda insanlar arabadayken çok sayıda burun karıştırıyor. E, bu sırada burun karıştırdığınız elinizden direksiyona dokunuyorsunuz. Bir daha burun karıştırıyorsunuz, bir daha direksiyona dokunuyorsunuz. Bu ciddi hatalardan, problemlerden bir tanesi yine virüs bulaşmasını kolaylaştıran. E, burnunuzu temizlemek zorundaysanız el hijyeninizi sağlayıp burnunuzu temizledikten sonra tekrar el hijyeni sağlamanız gerekiyor. E, bu önemli. Hapşırırken e, elimizin içine hapşırdığımızda bu elimizden kapı, kolu, mouse, klavye, telefon, herhangi bir şey, materyal tutup ortalıkta gezdiğimiz sürece bizim elimize gelen virüsler yine ortalığa bulaşmaya devam edecek. Hastalık belirtileri ortaya çıktığında yüksek ateş, solunum sıkıntısı, halsizlik, vücut kırgınlığı gibi e, bu tarz belirtileriniz varsa, ishal gibi belirtileriniz varsa ne yapmak gerekiyor? En yakın sağlık kuruluşuna, hastanenin e, Covid poliklinikleri var. Mutlaka bir Covid polikliniğine başvuruda bulunmak gerekiyor. Şimdi yine e, hataların bir tanesi ev karantinasındayken nelere dikkat etmek gerekiyor? Bu filyasyon sürecinde ve koronavirüs sürecinde o kadar ilginç şeylerle karşılaştım ki insanları, yani evde kalmanız gerekiyor. Sıkılıyorum, işte nasıl duracağım evde? Ya da iki gün durup üçüncü gün arayıp ya ben bir kahveye gitsem olur mu? Ben bir maça gitsem olur mu? Hatta e, telefonlarını eve bırakıp hani test, e, telefon yoluyla e, konumu takip ediliyor diye. Yine maçlara gidenler, işte dışarıya çıkanlar, gezmeye gidenler, kahveye gidenler var. Bu ciddi bir toplum sorunu, e, ciddi bir tehlike. E, lütfen ev karantinasındayken herkesin bu karantina süreci boyunca e, evde kendini izole etmesi önemli. Hastalığın çok daha ciddi anlamda bulaşmaması için. Sahada e, sağlık personeli gün geçtikçe çok daha zor durumda. Her gün geç saatlere kadar sahada e, ev düzenleri, yemek düzenleri, aile düzenleri hepsi dağılmış bir durumda ki yakında e, hastanelerde yer kalmayacak. Sağlık kuruluşlarından yeteri kadar hizmeti alamamaktan korkuyorum. Çünkü e, İlk zamanlar belki de koronavirüs sürecinde insanlar biraz daha maske, mesafe, böyle yasakların olması evdeyken şu an dışarıya çıktığımızda ve alana çıktığımızda gözlemlediğimiz şu ki herkes artık ya bu koronavirüsten çok da bir şey olmuyor. Maske takmamaya, işte eldiven, yani zaten eldiveni salak saçma bir yalancı güvenle takmaya, maskeler kollarında, başının tepesinde, çenesinin altında her türlü kalabalık ortama rahatlıkla girebilen, gezebilen insanlar kuralların daha çok rahatlıkla ihlal edildiğini görmekteyiz. Bu da oldukça tehlike. Ee, yaşa ve kiloya uygun olarak beslenmek yine önemli. Düzenli ve yeterli bir miktarda uykumuza, e, uyku uyumak önemli. Eve e, koronavirüs pozitif olan insanların eve ziyaretçiler gittiğini görmekteyim. Hatta bir e, den duyduğumda işte evdeki dede hastalanıyor. sekiz on tane torun eve geliyor. Torunların hepsi pozitif olmuş. İşte diğer kardeşi eve geliyor ziyaretine, geçmiş olsuna. Diğer kardeşi pozitif oluyor. Üç tane kardeşin aynı anda arka arkaya koronavirüs sürecinden ellili altmışlı yaşlardaki üç kardeşin koronavirüs yüzünden arka arkaya yoğun bakıma yatarak vefat ettiklerine de şahit olduk. Ve evde eğer tuvaletler ayrıysa, yani ayrı bir tuvalet yoksa ev içerisinde de korona pozitif kişinin mutlaka maske takması önemli. Ayrı bir banyo tuvalet varsa banyo tuvaletini ayırmak önemli. Mutfakta yemek saatlerini ayırmak, onun yemeğini belki de kendi barındığı odasına vermek. Bu sayılı gün tabii çabuk geçer. Bu tarz izolasyon koşullarına önem göstermek gerekiyor. Bardak, çatal, kaşığının işte ayrı olması, ayrı yıkanması, sık sık el hijyeninin sağlanması ve evde tedavi süresi boyunca ateşin düşmemesi durumunda yine hastaneye başvurması, sağlık kuruluşuna başvurması bizim için oldukça önemli. Ee, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Koronavirüs süreçlerini hiçbirimizin koronavirüs olmaması dileğiyle ee, ve lütfen kendi sağlığımız için, kendi huzurumuz için bu süreçlere, bu korunma yöntemlerine, izolasyon yöntemlerine, Sağlık Bakanlığı önerilerine dikkate alalım. Sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.